Adı. Yuppi canım.
Yuppi.
Yuppi. Aa!
Vay.
Kayka ya senin burada ne işin var?
Anne saklambaç oynayalım mı? Saklambaç.
Oy oy.
E ben, ben de seni sizle oynayabilir miyim?
Oyna şunu da hadi.
Hayır.
Üçümüz oynayayım ya.
Hayır ya.
İki kişi iki kişi eğlenceli olmaz.
Tamam. Tamam. Ebedeyim, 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 ebedeyim.
Ebedeyim. Kayka sen ne beşi?
Kartal ebe.
Say.
Bir, iki, üç, dört, altı,
Gel gel gel. Gel anne, anne gel.
Ben
Anne.
yedi, sekiz, on dokuz, yirmi.
saklandım ben.
Sobe.
Beni bulabilecek misin acaba?
Bulacağım. Çok kolay.
Ben gördüm Almiya'yı. Almiya'yı gördüm ben.
Burada.
Hayır. Seni yoblayacağım.
Bir, sobe. Evet.
Of ya.
Ben kazandım. Ben sayıyorum.
Almira, e, Almira, Eslem, Kartal.
Bir, iki, üç.
Lütfen dışarı çıkabilir misiniz? Eslem, bize sesleniyor yay.
Tabii ki de. Çıkayım.
Ben bunları evlat edinmek istiyorum. Peki, evlat edinebilirsiniz. Bir tane evlat edinsem olmaz mı? Hepsi çok yaramaz görünüyor. Tamam, bir tanesini seçin. Hmm, hangisi Eslem? Şuradaki açık saçlıyı. Onu evlat edineceğim. Hayır.
Ne?
Ya. <laughs> Evet tamam be. Üçünü de alacağım.
Ne?
Eslem, Eslem üçümüzü de alacakmış.
Gel ye.
Wow. Aa, düştüm.
Ne oldu?
Düştüm. Neyse, hadi eve gidelim anne. Tamam sus lan, eve gideceğiz.
Hadi anne.
Evet arkadaşlar, şimdi kurallarımızdan bahsediyorum. Birincisi, burada arkadaki gördüğünüz partide dans etmek yasak. Oraya arkadaşlarımı getiriyorum, onlar oynayacak. İkincisi, evde bağırmak, çağırmak yasak. Sadece arkadaşlarım bağırıp çağırabilir ve ben. Üçüncüsü, ee, bir şeyler kırmak, zıplamak yasak, koşmak da yasak. Çünkü bir şeyleri kırabilirsiniz. Mesela hemen yanınızda gördüğünüz vazoyu. Hey sen! Ne yapıyorsun öyle? Ne yapıyorsunuz? Bu kuralları çiğnerseniz sizi çok pis cezalandıracağım. Mesela bir hafta dışarıda kalacaksınız. Neyse, bir sonraki kuralımıza geçiyorum. Hmm, üçüncü kural. Ee, oturacaksınız sadece. Televizyonu açmak yok. Hiçbir şey yapmak yok.
Kuralları bile daha yeni belirliyorsun Deni.
Dördüncüsü, ay beşincisi, yatakta yatmak yasak. Hepiniz kendinize bir koltuk seçip orada uyuyacaksınız.
Ne?
Duydunuz mu beni?
Anne biz burada yatayız.
Hemen.
Yeter ki koltukta yatın. Hiç umurumda değil. Neyse. Beni duyduğunu anladığınızı umuyorum. Hadi görüşürüz.
Acaba ben tavanı mı dinleseydim ya?
Yeter. Sen çok oldun. Ceza olarak şuradaki koltukta oturacaksın. Ve buradan bir daha ayrıldığını görürsem seni çok pis cezalandırırım. Duydun mu beni?
Duydum.
Ben gelene kadar bu koltuktan kalkmak yok. Yeter! Otur yerine!
<laughs>
Oturuyorum, bekle.
Tamam. Buradan kıpırdadığını görmeyeceğim. Evin içerisinde kamera var. Bil. Görüşürüz. Demek bile istemiyorum aslında. Heh. Çok sinir bozucularmış hepsi. Ee, ne yapsak? E tabii bir şey olmaz ya. Arkadaşlarıyla takılacak. Arkadaşları bizden daha önemli zaten. Boş verin. Neden? Bakayım. İnanmıyorum Kartal. Ellerini bağlamış. Sen burada dans ediyorsun. Manyak mısın ya?
Yok. Sana ne?
Hadi onların elini çö- ellerini çözmemiz lazım. Ama boyumuz yetişmiyor. Bir dakika. Evde sanki koşmak yasaktı. Ama herhalde araç sürmek yasak değil. Çünkü bunu söylemedi. O zaman hadi araç çıkar çıkartalım. Hmm. Şu kaykayı seçeyim. Ay bir dakika. Of Kartal ya. Araç da olmuyor. En iyisi farklı bir şey denememiz lazım. Buradan böyle yapacağım. Ay parkur gibi. Şuraya çıkacağım. Ve Eslem'in yanına uçacağım. Eslem bal, bal, kurtaracağım seni. Şimdi senin e, bağlamanı çözüyorum. Ağzındaki bandı da kaldırıyorum.
İlk başta ağzımı söktüğün için teşekkürler. Konuşabiliyorum.
Tamam şimdi e, arkandaki şeyleri şey yapmam lazım. Ama sanırım yapamıyorum. Bana bir yardım gerekiyor. Ben mutfağı bulup geleyim oradan. Makas bulursam ya da başka bir şey.
Almira, Almira, Almira sana bir şey söyleyeceğim.
Ne diyeceksin?
Bende makas gibi bir şey var.
Ah at, at bana, atmaya çalış.
Bak. Af.
Yakaladım. Şimdi tekrar çıkacağım.
Ben çıktım bile.
Makas çok güzel.
Hı?
Çok çok güzelmiş. Olur da bir gün ihtiyacımız olur diye mi saklıyordun?
Evet.
İyi etmişsin.
Oh!
Hop! Hop yapamıyorum ya. Bir dakika ben buraya çıkıp geleyim. Şimdi çözüyorum seni. Çözeceğim. Çık çık. Kestim. Hadi rahatsın.
Heh. Hadi o gelene kadar kapının önünde dans edelim.
Bence o, o gelene kadar onu intikam vermek için, bak bizi izliyormuş zaten her yerde. İlk önce şuradan başlasak sence ne dersin?
Hı hı.
Dans et.
O bir yapmaya çalışıyorum ben.
Bence de.
Çupucu. Kartal gel dans et.
Sen bu dans, sende bu dans var mı?
Tamam.
Kartal'da var. Ben, ama ben bu dansı çok seviyorum. Sosis dansı.
Var mı?
Var da ben sosis dansını yapacağım. Sosis.
Yapar mısın bunu lütfen?
Tamam, bunu yapacağım. Tavşan dansı, tavşan dansı.
O bende yok mu?
Kart. Hmm, bir de şöyle bir şey varmış. Burası ne? Oo, burada da çok güzel dans ediliyor.
Aa, ben senin yanına geleyim. Gelemiyorum.
Gelebiliyorsun.
Buraya gele gelemiyorum.
Oraya gelinmiyor ki.
Arkana gel.
Oraya gelinmiyor zaten.
Senin yanına gel. An benim yanıma gelsene bak. Buraya gelebiliyorsun.
Tamam. Ay seçemiyorum. Neyse boş verin bunu arkadaşlar. Farklı kuralları çiğneyelim bence.
Ting tik tik ting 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 ting.
Evde başka ne yapmayı yasak?
Hiçbir odaya
Evde başka ne yapmayı yasaklamıştı hatırlıyor muyuz?
buldum. Yaramaz bir şeyleri kırmamaca.
Bu yüzden koşturup zıplamam hocam. Ya! Aa, vazo kırıldı bile. Aa, burada bir tane sehpa var. Bütün avuçları düşüreceğim. Ah! Ah! Ha ha ha. Oha, çok güzel yaramazlık.
Evin anahtarı burada. Evin anahtarı.
Evin anahtarı. Oo! Aman boş ver.
Cebime koydum.
Bunu bulduğumuzda senin.
Cebime koydum.
Ben tuvaleti bozmaya gidiyorum. Fış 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 fış.
Evet. Bir kere sifonu çek. Bir kere sifon.
Aa, suyu gitti. Suyu gidiyor arada. Bozdum. Şimdi bunu, burayı da bozacağım. Burayı...
Almira.
Ah!
Burada hayvanlarımızı yıkayalım.
Burada hayvanlarımızı yakalım, evet.
Birlik ayıcığımı.
Sadece
Ben birlik ayıcığımı yıkayacağım. Aa, burada yıkanmıyor.
muhtemelen o da
Ama ben buldum.
Burada yıkanıyor.
ee,
Burada yıkanıyor. Biz de burada duş alıyoruz. Herhalde.
herhalde
Benimki burada yüzmüyor. Benimki burada oluyor. Hadi bir de bunu söylemişti, hatırlıyor musun?
hmm, evet hatırlıyorum. Şimdi şunu da bir
Bir de bir de koltukların tepesine çıkma demişti. Çıkalım.
Hadi çıkalım.
evet şimdi buradaki her buradaki her şeyi
E ben de tarafı yapmak için
Bazılarını demedi.
bozdum.
Ne?
Aa, suyu da tıkadım böyle.
dur dur.
Her şeyi bozdum banyodaki.
Çıkalım mı? Evi su bassın.
Tıkadım her şeyi.
Evi su bassın.
Evet evi su bastın. Ondan intikam almamız lazım. Aha, bilgisayarlar burada, çabuk koş.
Çarşafları bozalım. Çarşafları bozalım. Çarşaf.
Ben bilgisayarları vallahi ele geçireceğim. Virüs bulaştıracağım. Ben bilgisayar uzmanıyım, uzmanıyımdır.
Bin tane oyun yükle, bebek oyunları. Ben de çarşafları bozuyorum.
Bir tane. <laughs>
Bebek uyudu işte.
Şu en büyüğüne virüs bulaştıracağım.
Ben çarşafları bozuyorum.
En büyüğüne asla bütün bilgileri çalan virüs bulaştıracağım. Çünkü muhtemelen en büyüğü onundur. En küçüğüne kurtarılabilir bir... En küçüğünü kıracağım. En küçüğünü şöyle bir kırayım.
Evi,
En
En büyüğünü birlikte.
en küçüğünü, en büyüğünü ben virüs bulaştırdım. Şu an virüsleniyor. En küçüğüne de bir sürü bebek, en küçüğünü bebek oyunu yükleyeceğim.
En küçüğü bu.
Orta boyuna da şey kırdım. Şimdi yatakları dağıttın mı?
Dağıttım. Şu televizyonu da kırdım. Bunu da kıralım, ev yansın.
Aynen.
Yaşayamazsın.
Kış kış. Şu ev dolabın içindeki kıyafetleri dağıtalım. Çöpü dağıtalım.
Almira.
Çöpü de dağıtalım.
Almira.
Efendim.
O gelene kadar o, o gelene kadar ne ev yanarsa bunların içine saklanırız.
Ee, o gelene onların içine saklarız. O yüzden onları açalım şöyle bir güzelce.
Açalım. Ben buna girerim. Ben buna girerim.
Ben onu
Ben kartalı, ben kartalı kucağıma alıp içeri sokarım. Şuradaki televizyonu da kırsaydık.
Tamam. Ben seni kucağıma, ben seni kucağıma alırım. Kartal senin kartal. Bu televizyonu bozmayı unutmuşuz. Ben onu bozdum.
Ben de bozdum.
Kartalı sen, Kartal tek oturur, ben seni kucağıma alırım.
Tamam. Ben şu çiçekleri...
Bu arada Kartal neden hiçbir şey yapmıyor? Şunu da dökelim.
Ama çok eğlenceli, yapmasına gerek yok.
Bunu çupur çupur yapalım.
Burada da çaylar varmış. Onları da dökeyim.
ben ben o
Nerede çaylar var ya?
Porselenleri kırayım şurada şöyle. Çiçekleri de koparttım.
ben ben küçük laptopu kırdım.
Oo. Küçük laptopa ben bir sürü oyun, oyun yüklemiştim ben.
Lambayı kırdım.
Burada da çiçekler varmış.
Oha! Burada kumbaraları var. Kumbaralarını hadi bozalım. Ay, kıralım.
Hani nerede? Nerede?
Bak yukarıda. Elmas ve para.
Aa evet. Hop.
Hemen kıralım.
Kırıldı.
Ben bunun üstüne çıkıp kıracağım.
Birazcık to topla topla. Ben kırmıştım. Topla
Laptopu
Topla
topla topla.
şöyle.
topla topla. Bunlarla ev alabiliriz.
Topladım. Evet.
Ha, tamam.
Mutfağında bakayım neler varmış. Sebzeleri dağıtalım.
Arkadaşlar, arkadaşlar mutfağı da hemen dağıtmamız lazım. Çünkü geliyor.
Mutfağın, e, mutfağı da tıkadım.
Ne?
Şöyle her yeri dağıttım ben. Başka şu,
Buzdolabını açık bırakalım. Pizzayı dökelim.
şöyle çiçekleri koparayım.
Burayı da, burası bizim için.
<laughs>
Burası bizim için. Buraya bir şey yapmayalım.
Evet, en azından bunu düşünmüş yani. Şimdi koltuklarda zıplayalım.
Şimdi, şimdi ben yukarıya çıkayım, oturayım. Beni gene bantlayın. Ama bir şey söyleyeceğim.
Kapat.
Ee, şimdi geliyor zaten.
Kapatsana.
Ondan hızlıca halletmemiz lazım.
Tamam.
Hemen ben gene alayım.
Ben bant, bantlı ip buldum. Ben bantlı ip buldum. Şöyle. Şimdi senin yanına
Ellerimi zaten şeyle bağlamıştı.
bağ,
Kapatma.
iple bağladım bant, e, ellerine.
Kapattım be.
İple bağladım. Bir ağzını da bantladım. Tamam. Şimdi yatakta yatacağız. Bu da son kuralımızda. Yatakta yatmak yasak, koltukta uyumak zorundasınız gibisinden bir şey demişti. Bu yüzden yatağa yatıyoruz. Değil mi? Kartal hadi gel. Yattın mı? Ben de şundan birine yatayım. Şimdi gelir, arkadaşlarıyla buluşmuştu. Gelir şimdi. Ay.
Evet, bakalım çocuklar ne yapıyor? Çocuklar, İnanmıyorum bu evin hali ne böyle? Evi mahvetmişler. Belli ki zıplayıp hoplamışlar. Buraya bir şey olmamış. Mutfak aşırı pislenmiş, inanamıyorum. İnanmıyorum, sen buradan nasıl kurtuldun böyle?
Kurtuldu.
Bir tatil yapıp gelecektim. Sadece beş dakika sürdü. Siz ne yaptınız böyle? Ne yapıyorsun sen? Nasıl uyuyor bu yatakta? Ben size yatakta uyumak yasak demedim mi?
Dedi.
Aa, kumbaramı kırmışlar.
Dediğimi biz de duyduk. Başka odalara baksana.
Hmm.
Başka odalara bak.
Hmm.
Belki oralar topludur.
Acıklı girdi bu arada.
Burada baş küçük bir ayak izleri görüyorum. Bunlara sorumlusu siz olabilir misiniz?
Hayır oğlum.
Evet. Evet evet.
Ayıcıklı birazcık geldi.
Çiçekleri niye kopardınız?
Muhammed.
Havuçlar devrilmiş. Yatağımı dağıtmışsınız. Televizyonlar neden bozuk söyleyin bana.
Biz yapmadık gerçekten.
Buraya bak. Bak buraya.
Bak buraya.
Virüs bulaştırmışsınız bilgisayarıma. İşte buna çok sinirlendim. Bunu kırmışsınız.
Almira ayıcığına bin. Almiş, almış, almış aracı ayıcığına. Hemen ayıcığına bin almış.
Uyuyakaldım ben. Ben uyuyakaldım bayağı.
Neredesin?
Onu bayağı sinirlendim. Bakayım buna.
Almira hadi.
Buna bir şey olmamış galiba.
Yok
Bak kapıları açık işte.
Buna da yüz tane bebek uygulaması yüklemişsiniz. Onda da yangın çıkıyor.
Anne, anne, anne. Anne.
Kıyafetler neden dağınık mesela çocuklar?
Bana bak. Anne bana bak.
Bu da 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 niye başlıyorsunuz?
Hmm. Her şey bozuk. Size inanmıyorum. Biraz yüzümü yıkamalıyım.
Anne. Anne biz sobayı bile kırdık.
Niye?
Ev birazdan yanacak ve burası su basacak.
Musluk neden tıkalı mesela?
Hadi bak, hadi bak bir içeri gel.
Suyun içinde benim hayvanım haricinde başka bir hayvanın tüyü var gibi görünüyor. Bunun sorumlusu da mı siz?
Hadi içeri gel. Hadi içeri gel, içeri gel, içeri gel, içeri gel.
<laughs>
İçeri gel, içeri gel. İçeri.
Bunun sorumlusu siz misiniz? He, biziz.
İçeri gel hadi. Çabuk içeriye gel.
Almira gıcayı gördü. Almira oturacak. Almira.
İçeri geç çabuk. <laughs> Geçmiyorum. Geçmiyorum. Çabuk geç.
Geçmiyoruz, geçmiyoruz, geçmiyoruz.
Ha!
Aa!
Ha! Gelin buraya. Buraya gelin. Otur yerine yoksa seni döverim. Çabuk otur yerine. Sen de yerine. Anneciğim, bak elimde ne var? O benim telefonum mu? Çabuk yerine geç haylaz. Sana çok pis ceza veririm. Hadi yerine geç. Çabuk yerine geç. Çabuk yerine geç. Otur yerine, otur. Hepiniz oturun. Kesin ağlamayı. Kesin. Susun çabuk. Bir daha yaramazlık yaparsanız sizi çok pis döveceğim. Duydunuz mu beni?
Duymadım.
Şimdi ben arkadaşlarımın yanına gideceğim. Bir daha yaramazlık yaptığınızı görürsem bu sefer döveceğim sizi ona göre. Hadi.
Arkadaşlar kaçabiliriz. Benim geri makasım yanımda. Alın.
Evet, hadi hadi hadi.
Ay. Hallettim. Hemen binin ayıcıklarınıza kaçıyoruz.
<laughs> Kaçma planı.
Kreşimize kaçıyoruz. Kreşimize kaçıyoruz.
Kreşimize kaçıyoruz. Ya hala bulamadık. Allah, dur dur. Ağacın arkasına saklanın, sanki oradaki bizim annemiz. Hmm.
Ama evet orada da.
Acaba çocuklar evde ne yapıyor?
Hemen inin, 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 in, in.
Ne evde?
Anne görecek. Anne in.
Ne? Evde değiller.
Ay bir inin görecek.
Çocuklar! Kaçın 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 kaçın. Hadi kaçın.
Aracınıza binin.
Aa! Kaç kaç kaç. Eslem nereye gidiyorsun?
Arkandayım. Gidiyoruz, ben de sinirliyim ve ciddiyim.
Aa, burası değil mi?
Hatırlıyor musunuz? Dur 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 dur. Durun dur dur. Bizim kreşimizin üstünde Tatlı Çocuklar Kreşi yazıyordu. Bu evin üstünde yazıyorsa bizim.
Evet.
Tatlı Kreşler Kulübü bizim.
Evet, hadi girelim.
Hemen öğretmenimize şikayet edelim.
Evet. Hadi hadi hadi.
Burada öğretmen. Öğretmen burada.
Öğretmenim öğretmenim. Aa çocuklar, siz niye geldiniz geri? Öğretmenim ya. Şey, bize evlat edinen anne dedi ki bir sürü saçma kurallar koydu. Oynamamıza izin vermedi, zıplamamıza izin vermedi.
bir, iki, üç, dört, beş.
Yatakta uyumamıza izin vermedi. Aa, ve bizi dövecek, dövmekle tehdit etti. Hatta bize ceza bile verdi. Ee, arkadaşı Eslem'in kollarını bağladı, ağzını da bantla ba- e, bantladı ve ona ceza verdi.
Havaya oturtturdu.
Karşı geldiği için.
Böyle havaya, havaya koltuk koyup oturtturdu.
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Gerçekten inanmıyorum. Onu hemen hapse atmamız lazım. Ben hemen polisi arayacağım. Siz e, paranız var mı sizin? Evet öğretmenim, onun kumbarasını kıydık. Parasını topladık valla.
Evet.
Biz yeni biz yeni ev alacağız yani kendimize.
Aa ben de top.
Harika çocuklar.
E ben de
E, ben polisi çağıracağım. O kız hap, ev haps, e, hapiste, ev hapsi bile değil. E, hapiste ay, hapis yok ya. Neyse, ev hapsine bağlayacaklar onu. Bileğine bir şey bağlayacaklar. Evden çıkmasını yasaklayacak. Siz de böyle istediğiniz gibi evinizde takılabileceksiniz.
Tamam. O kadın zaten tipinden e, hiçbir şey, hiç anne olacağı belli değildi. Neyse ki elinde bilgileri var. Şimdi polise şikayet ediyorum.
Tamam.
Polis bey, polis bey. E, bize vurmaya çalışan ablayı bulabildiniz mi?
Bir tane kadın bize çok kötü davrandı. Bir şuş bir şuş. Beni duvara oturtturdu, ağzımı bantladı, ellerimi bantladı. Biz, benim yanımda makasım olduğu için
Biliyorum canım, biliyorum.
Kapıyı açın.
hemen kestik.
Sonra cam kapıyı açın.
Biliyorum canım, biliyorum. Ee, öğretmeniniz size...
Ve saçlarımı kesti. Benim saçlarım upuzundu.
Hmm, biliyorum canım. Öğretmeniniz bize sö- bize söyledi. Şimdi o kızın evinize bulmamı, o kızın evin, evini bulmamız gerekiyor. Beni takip edin. Öğretmeniniz de burada kalsın.
Hem biz söyleyiz, biz söyleyiz.
Değil mi?
Gel.
Evet, benim birazcık işler benim birazcık işlerim var.
Biz söyleyelim.
E, yetimhaneye yeni öğrenciler geliyor. Onlara bakmam gerekiyor. O yüzden siz, siz hepiniz gidebilirsiniz.
Yuppi.
Yuppi!
Acaba
Ee, çocuklar, kadının evinin nerede olduğunu biliyor musunuz?
ben
Burada, burada, burada.
bu da ay en arkada, en arkada, en arkada.
Tamam, gidelim.
Ay ay.
Hanımefendi buradaymış.
Ne gülüyorsunuz ya? Ne oldu?
Polis bey geldi, polis bey geldi. Polis bey geldi.
Ne polis beyinden bahsediyorsunuz siz?
Seni hapise atacak.
Polisi çağırdık. <laughs> Ne? Polis mi?
Hemen gelin.
İnanmıyorum. Hani
Polis sizi hapise atacak.
Tutukla, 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 tutukla.
siz, sizi e, size sizi dövmek üzere olan abla bu muydu?
Evet, evet.
Evet. Pekala. Sizi hemen hapse atmamız gerekiyor. Hayır efendim, ben bir şey yapmadım. Onlar bana saldırdı.
Yaptı yaptı. Yalancı.
Onlar bana saldırmaya başladı ve on beni dövdüler. Ben hiçbir şey yapmıyordum. Ben onları sadece sevmek istiyordum.
Ve benim saçlarımı kesti.
<laughs> Çocukların e, bu konuda açıklanana kadar sizi ev hapsine şey yapıyoruz. Bileğinize bir şey bağlayacağız. Sakın korkmayın. Ya of!
Döv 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 döv.
Bana inanmamız gerekiyordu. Polis bey, ama ben suçlu değilim.
Suçlu suçlu.
E, maalesef durum açık e, açığa kavuşana kadar
Öğretmenime seni söyledim.
e, durum açığa kavuşana kadar bu ayakkabılar altında kalması gerekiyor. Şu an e, ötmüyor olabilir ama birazdan ben çalıştıracağım. Evinizden dışarı çıkamayacaksınız. Çıktığınızda bize bildirim gelecek ve buraya gelmek zorunda kalacağız maalesef. Hayır.
Evet evet evet. Evet evet. O da seni öğretmenime söyledim. Biz seni polis beyi arayıp.
Çok yaramaz çocuklarsınız siz. Hemen evinize geçin lütfen hanımefendi. Eh, tamam be. Ne haliniz varsa görün.
Uh.
Git, git, git.
Uh. Uh.
Evet çocuklar, siz iyi misiniz?
Çok iyi.
Çok iyiyiz.
Biraz
Paranız vardı değil mi sizin? Sizin paranız vardı değil mi?
Evet, biz kumbarasını patlattık.
Evet, bizim paramız vardı bak.
Aferin size, bunu hak etmiş yeterince. Şimdi size bir arazi bulup, e, size, size bir arazi bulup ev yapmamız yaptırmamız lazım.
Evet, hak etti.
Mesela şuradaki şurası gayet güzel gibi.
Tablet istiyorum.
Biz de zaten evlat, evlatlık yurttan çok sıkılmıştık.
Oraya hmm, anlıyorum.
Biz Elmira ile birbirlerimizi çok seviyoruz.
Polis bey, bize ben tablet istiyorum. Nereden alınıyor?
Tamam, onu size gösterebiliriz. Ama onu daha sonradan göstereceğiz. İlk önce eviniz, evinizi alalım, kalan parayla da size tablet alabiliriz. Şimdi ilk önce evinizi yapalım.
Tamam.
Almira, ben yemek hazırlamayı biliyorum.
Oha!
Ben yemek hazırlamayı biliyorum.
Oha, çok güzelmiş. Polis bey, bu ev çok güzel.
Ay, arkadaşlar.
Paranızın yetebileceği en iyi ev burası.
Arkadaşlar size çok güzel bir haberim var.
Ne?
Ben yemek hazırlamayı biliyorum.
Ya! Paranız...
Polis bey.
Evet, hep ben hazırlayayım.
Siz artık hep burada yaşayacaksınız. Ee, para size arada maaş da gelecek. Sizi çok seviyorum çocuklar. En iyisini yaptınız. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.